Sevgili seyirciler, Türk Silahlı Kuvvetleri 1985'ten bu yana kullandığı üniformayı değiştirdi. Mehmetçiği kışın soğuktan, yazın sıcaktan koruyan üniformayı bir Türk modacı Arzu Kaprol çizdi. Teri dışarı çıkarmayan, yağmuru, karı içeri sızdırmayan o üniformalar ve dayanıklılık testleri geliyor şimdi ekrana.
İşte Mehmetçiğin giydiği en yeni üniforma. Modacı Arzu Kaprol, TÜBİTAK ve Türk Silahlı Kuvvetleri ile ortaklaşa çalıştı ve ortaya askerin hem güvenliğini hem sağlığını hem de rahatını düşünen bu tasarım çıktı.
Kullanımdaki doğal elyaf fazla oranında olmasından dolayı sağlık açısından çok çok iyi. Kullanım ve mukavemet açısından da çok çok iyi olduğunu ve artı üzerindeki içerideki teri dışarı vermemesi, dışarıdan yağan yağmur veya leke tutmaması, dışarıdan almaması.
Yağmuru, karı, suyu içeri geçirmiyor, terletmiyor, terin dışarı çıkmasını önlüyor, çabucak kuruyor ve tabii ki antibakteriyel yani bakteri üremesini önlüyor. Yağ kir tutmuyor, yıkanınca çabuk kuruyor ve eskisine nazaran 3 kat daha az aşınıyor. Ama en önemli ayrıntı kuşkusuz cırt cırtlı ceplerin yerini düğmeli gizli ceplerin almış olması. Çünkü siperde, pusuda pek çok askerimiz bu ses yüzünden şehit düştü.
Bu modeldeki en önemli şeylerden bir tanesi daha önce cırt olması ve açılıp kapanmadaki sessiz ortamdaki verdiği askerin yer tespiti. İkincisi bir olayda bir modelde askerde düğmeler, bu tip düğmeler, önde görünen düğmeler her ne olursa olsun kemik olduğu için, polyester olduğu için parlama yapar. Ve bu da herhangi bir gece görüşünde görünebiliyordu.
Kamuflajın rengi de bir hayli değişik. Uydudan çekilen fotoğraflar sonucu ulaşıldı bu renklere.
Türkiye haritasındaki coğrafi yapıya en uygun kamufle edilebilecek model bu seçildi. Ve bu model kamufle olma açısından yörenin değişken, yöremizin Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bölgesel değişimlere nispeten her yerde kamufle olma özelliği var.
Askerin sağlığı ve rahatı da güvenliği kadar önemliydi.
Buradaki körüğün kol hareket halinde açılıp kapanması ve içeriden hem hava alması, gerilme anı kasılması veya çok bol elbise giymesi gerekmiyor. Ve evet.
Testler incelikle yapıldı. İşte kamuflaja su testi.
Hiçbir şekilde ıslanmadı.
Suyu içeri almıyor, zaten zor terlettiği için teri de dışarı çıkarmıyor. Aynı şekilde askerin içine giydiği atlet ve çamaşırın penyesi de özel.
Peki bu testten çıkardığımız sonuçlar?
Vücuda değen kısım, yani tene değen kısım teri çekiyor fakat dışarıya vermiyor.
1-2 saat yağmur altında kaldığınızda bile penye gibi görünen kumaş içine su geçirmiyor.
Evet. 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 Yani su almıyor.
Aynı şekilde de teri dışarıya çıkarmıyor.
Evet.
Kıyafeti için bile her türlü önlemi alan Mehmetçik teröriste dağları dar ediyor.
Sevgili seyirciler, harekat devam ediyor. Zor şartlarda devam ediyor. Harekatın stratejisiyle, taktikleriyle ilgili olarak aslında söylenecek fazla bir şey yok. Söylenecekleri Genelkurmay söylüyor zaten ve onlardan başka da ortada dayanılacak doğru, gerçek bilgi bulunmuyor. Ama onun dışında konuşulacak çok şey var. Dün akşam da Show TV ana haber bülteninde askerlerimizin hangi koşullarda yaşadıklarını, yaşamlarını sürdürdüklerini konuşmuştuk. Bölgede yıllarca komutanlık yapan ve kendisini sadece sıfat olarak Güneydoğu Gazisi ve Kuzey Irak Gazisi olarak tanımlayan, rütbesini bile söylemeye gerek duymayan eski bir komutan var. Bu dağlarda ve Kuzey Irak'ta yıllarca çarpışan ve askerlere komuta eden bir kumandan. Abdullah Ağar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim efendim.
Devam edeceğiz. Bugün çok daha farklı şeyler söyleyeceğinizi biliyoruz. Özellikle sevgili seyirciler, ölüme giden, çarpışan, kurşunlar altında kalan askerlerin psikolojisi. Onu çok merak ediyoruz. Neler hissediyorlar, nasıl davranıyorlar o sırada? Ama ondan önce yine koşullara bir bakalım. Burası Kuzey Irak. Kuzey Irak'ta yükseklik önce çok önemli. Bakın Avaşin kampı 3000 metre yükseklikte. Hakurk 2370, Haftanin 3600, Zaho 2100, Kandil 3500, Zap 2500. Son derece yüksek bir arazi. Buna bağlı olarak elbette hava sıcaklıkları da çok önemli. Hemen onu görelim. Hangi iklim koşullarında yaşandığını harekatın. İşte şimdi sıcaklıklar geliyor. Yüksekliklerden sonra Avaşin'de gündüz -9, gece -20. Hakurk'ta -7, -16. Haftanin'de -20, -30. Zaho'da -6, -16. Kandil'de -16, -27. Zap'ta -8, -17. Evet Abdullah Ağar, bu koşullarda asker nasıl dayanıyor? Üzerinde hangi giysiler var? Biz biraz önce bazı örneklerini verdik ama sizden dinleyelim.
Şimdi efendim tabii Güneydoğu'da askerin söylemiş olduğu çok beylik bir söz vardır. Askerin sözü olduğu için kullanmakta bir beis yok diye düşünüyorum. Eşek gibi taşırım, kral gibi yaşarım derdik. Yani sırtınızdaki ağırlık 30-35 kilo, bu ağırlıkla siz yürüyorsunuz. Bu sizin yaşamanız ve mücadele etmeniz için gereken asgari ağırlık. Bu yaşamı kolaylaştırmak için siz yanınıza başka ekstra materyaller, malzemeler de alabiliyorsunuz. Örneğin Genelkurmay bugün yayınlamış olduğu görüntülerde bir kamp tüpü karşımıza çıktı. Yani
Bugün o görüntüleri de görelim arkadaşlar. Genelkurmay'ın son yayınladığı görüntüler de gelsin. Orada dün aslında konuştuklarımızı doğrulayan görüntüler geldi bugün tesadüfen.
evet.
Evet.
Tabii bu tür malzemeleri askerimiz yanına alabiliyor ama bu ne yapıyor? Her biri ağırlığını fazlasıyla arttırıyor.
Artırıyor.
Şimdi sonuçta bu malzemeyi alıp arabayla veya başka bir şeyle taşımayacak. Hepsini sırtında taşıyacak.
Bakın tam sizin söylediğiniz gibi dün nerede yatıyorlar, nerede oturuyorlar dediğimizde karların üstünde.
Evet.
Bu kadar. Ve işte o malzemeler.
Evet. Yalnız bunu tabii anlatmak gerekiyor. Askerimiz bu malzemeyi her zaman kullanmaz. Sadece idari durumlarda ve bir üs bölgesi oluşturulmuşsa, terörist tehdidi yoksa ancak kullanabilir. Ancak çayını veya çorbasını ısıtabilir, kumanyasını ısıtabilir bunu.
Mola anlarında.
Mola anında, dağda mola olmaz ama. Yani terörist tehlikesi yoksa ancak o anlarda ateşi yakabiliriz.
Yok.
Geceleri zaten ateş yakması kesinlikle yasaktır. Geceleri uyumak kesinlikle askere yasaktır.
Evet.
Kimse, çünkü uyumak ölüme getirir her zaman. Yani askerimiz bunu zaten tecrübeleriyle yaşayarak bunların hepsini öğrenmiştir.
Çok ilginç bir görüntü var. Şimdi daha doğrusu kıyafetlerde dikkat edilmesi gereken bir ayrıntı var. Şimdi Hakan bir asker değil sevgili seyirciler, Show Haber'den bizim arkadaşımız ama askerliğini yaptığı için de tecrübeli. Şimdi askerlerimiz üzerinde gördüğümüz bu beyaz yelek var. Bunu biraz sonra giyecek Hakan ama giymeden önce şu üzerindeki kıyafette bazı ayrıntılara dikkat edeceğiz. Bakın ben ses çıkarıyorum. Cırcırın sesi bu. Cırcırın sesi. Bakın cırt cırtlı açılıyor. Fermuar var. Böyle açılıyor. Fermuarın sesini duyun. Bu sesler yasak.
Evet.
Bu sesler tehlikeli çünkü neden?
Çünkü siz ses ve ışık disiplinine uymazsanız eğer terörist sizi tespit edecektir ve ona göre bir davranış biçimi benimseyecektir. Yani istediği anda, istediği zamanda sizi vurmaya kalkacaktır.
Evet.
O yüzden askerin dağda en çok dikkat etmek zorunda olduğu şey ses ve ışık disiplinine mutlaka riayet etmektir. Yani ses yaparsanız ve ateş yakarsanız bu size mutlaka eninde sonunda ölüme getirir. Güneydoğu'da dağda 365 gün bir şey olmaz ama 366. gün mutlaka bir şey olmuştur. O yüzden güvenlikle ilgili tedbirleri her an uygulamak zorunda kalırsınız.
Yani dağların ve vadilerin sessizliğinde bile bu sesler, bu sesler kurşuna davetiye. Onun yerine bir çözüm üretilmiş. Onu gösterelim sevgili seyirciler. Onun yerine şimdi düğme, düğme.
Düğme kullan.
Çok basit bir çözüm üretilmiş.
En başından beri düğmeyi kullanıyoruz.
Evet, en başından.
Evet.
Çünkü pratik gibi geliyor ama son derece tehlikeli ve riskli.
Evet.
Peki onu giyelim. Şimdi burada ben günlerdir sevgili seyirciler beyazın altında gördüğünüz bir beyaz bot var. Bu beyaz yeleklerin, beyaz giysilerin altında gördüğümüz. Hakan bunu da giymeye çalış hemen hızla. Bu işte Yeni üretilen, bu operasyon için üretilen ve eksi kaç siz söyleyin Abdullah?
Eksi 40 dereceye kadar
Eksi 40 dereceye dayanıklı botlar bunlar. Askerlerimizin dağda operasyonlar sırasında işte ayaklarında gördüğünüz bot mu diyelim, çizme mi diyelim, kar botu bunlar.
kar botu. Adı kar botu, evet.
Kar botu kumaş gibi görünüyor ama eksi 40 dereceye dayanıklı.
Soğuğa karşı dayanıklı malzemeden üretilmiştir. Kesinlikle yağmuru ve çamuru ve suyu geçirmez. Çünkü askerin dağda donması uzuvlarından başlar. Elleri, parmaklarından ve ayaklarından başlar. Onun için ellerini ve parmaklarını, ayak ve el parmaklarını çok iyi koruması gerekir.
Evet.
Ya bu manada eldiveni ve kar botları çok önemlidir asker için. Ve asker en çok, belki kara dayanmak çok kolaydır. Ama yağmur, eğer ıslanırsanız kurumak imkanı yoktur dağda. O işte sonuçta donmaya varan süreçlerin hepsini tetikler. O yüzden ıslanmamak esastır. O yüzden biz şey kullanırız. Panço kullanırız ve çok zor kaldığımız durumlarda askerin en büyük yardımı çok basit bir materyaldir. Naylon kullanırız. Her askerin sırtında mutlaka taşımış olduğu bir parça naylonu mutlaka vardır. Çünkü o ıslanmasına engel olur. Hatta kimi zamanlarda kar üzerinde kayarak mesafeleri kat etmesini sağlamıştır.
Evet. Cephede 10.000 asker var. Belki daha fazlası gidecek.
Evet.
Anneleri babaları merak ediyor ama dün de altını çizmiştim. Onlar sadece o annelerin babaların çocukları değil, hepimizin çocukları, Türkiye'nin çocukları. Onun için hepimiz merak ediyoruz. Neyi biliyor musunuz? Sizin dağda yaşadıklarınızı. Aslında Abdullah Ağar burada anlattıklarıyla biliyoruz. Hepimizi çok etkileyecek. Çok ama çok etkileyecek. Çünkü kıyafetler tamam, barınma tamam, o kar altında yiyecekler tamam ama üzerinizden kurşunların geçmesi, bir arkadaşınızın vurulması, yanınızda şehit düşmesi, siz anlatın.
Evet. Tabii şehadet en acı şeref bizler için. Bizler hep mücadelemizi rakamların üzerine bina etmedik hiçbir zaman. Biz mücadelemizi askerlik şerefimiz ve namusumuz üzerine bina ettik. Milletimizin onuru üzerine bina ettik. Biz mücadeleyi hakkını vere vere yapmaya her zaman gayret ettik. Her zaman gayret ediyoruz. Ve orada biz kendi yüreğimizi, kendi vicdanımızı doyurduğumuz zaman zaferi elde ettiğimize inandık. Dağlar bize çok yalın bir gerçeği yaşayarak öğretmiştir. Dağda gezen her asker şunu çok iyi bilir. Ölüm ya da şehadet durumla ilgili değildir. Zamanla ilgilidir.
Bir daha söyleyelim. Ölüm ya da şehadet durumla ilgili değil, zamanla ilgilidir. Ne demek bu?
Zamanla ilgilidir. Bunun örneklendireyim izninizle. Bakın kalbinden vurulan bir insan normalde ölmesi lazım, öyle değil mi?
Kalbi abartarak belki gösteriyorum ama atıyor askerin ve mermi bu açılıp kapanma anı belki saniyenin binde biri, belki onda biri.
Yakın verebilir misiniz Abdullah'ın elini bir kalp, bir
Bu şekilde kalbi atarken mermi kapanma esnasında giriyor, açılmadan çıkıyor geliyor ve kalp çalışmaya devam ediyor.
zaman sadece.
Bu asker yaşadı. Evet, bu asker yaşadı.
Zaman. O anla ilgili.
Anla ilgili olan bir şey.
Kapandığı anda kurşun geçti buradan ve yaşadı.
Evet ve yaşadı. Ama çok sevdiğimiz bir teğmenimiz vardı. Ruhu şad olsun. Efkan Teğmen. Bacağından vuruldu. Biz tabii dağda mücadele ruhları çok tırmalar, ruhları çok yorar. Öyle anlar olmuştur ki Güneydoğu'daki mücadele sırasında içimizden kimi kere bir mayına bassam da şuralardan kurtulsam, bir mermi yesem de şuralardan 3 günlüğüne, 5 günlüğüne, bir aylığına kurtulsam dediğimiz çok olmuştur. Bunun sebebi de dağın ortaya koymuş olduğu tehdidin devamlılığından kaynaklanır. Yani normal bir mücadele gibi, normal bir savaş gibi değildir Güneydoğu'daki mücadele. Tehdidi 24 saat boyunca dağda solursunuz siz. Ve o tehdidin size vermiş olduğu bir belirsizlik ruhunuzu fazlasıyla yorar. Asker ister ki artık yeter ki çatışma çıksın. Yani o çatışmada çıkmasını asker çok istemiştir. İşte böyle bir ruh halinde işte Efkan Teğmen'e biz şunu demiştir arkadaşlarımız. Yırttın, 3 ay buralarda yoksun.
Bacağından vuruldun, kurtardın.
Burada gitti. Ya bacağından vurma kanıksanmış bir şeydir. Bir hafif yaralanma olarak değerlendirilir dağda. Ancak yarım saat sonra helikopter indiğinde Efkan'ın şehadet haberi gelmiştir bize. Yıkmıştır bu. Çünkü bacağındaki atar damarı kesmiştir. 10 dakika 15 dakika içerisinde müdahale edilemediği için bizim Efkan'ımız şehit düşmüştür. Onun haricinde yine Besler Dereler bölgesinden bir intikal yaptık. Milliye geldik. Komando tugayıyız, taburuyuz. Askerlerimize bağırıyoruz. Açıkta durmayın, açıkta yakalanmayın. Bu tam bunları deme esnasında bir tacize karşı karşıya kaldık. Ve o tacizde herkes tabii kendisine bir şekilde mevzi aldı, kendisini bir yerlere soktu. Bir haber geldi ki bir tane askerimiz şehit, jandarma bölüğünden. Hemen ardından 10-15 dakika sonra benim kendi timimde askerlerim yanımda geldi. Çavuşlarla beraber komutanım size bir şey göstereceğiz. Askerimin parkasının altından, koltuk altından girmiş mermi, diğer taraftan çıkmış ve şehit olan askerin kalbine saplanmış. O hemen şehit oldu. Benim askerim o merminin önündeydi. Ama ayağının bir anlık takılması, sendelemesi onun yaşamını kurtardı orada. Şimdi
Yani durum değil, zaman her şey.
zaman zaman işte bunu zaten bunda da kader bizim inancımızda. Yani kadere inanmak, çok değişik şeyler söyleniyor. İşte insanımızın gönlünü kirleten bir takım sözlerle karşı karşıya kalıyoruz ama insan yiyeceği lokması varsa, soluyacağı nefesi varsa o yiyeceği lokmayı, o yiyeceği soluyacağı nefesi mutlaka soluyor ve askerimizin dağdaki ruh halinde şu vardır. Hepsi eğer ben burada öleceksem, buralarda kalacaksam şehit düşmeyi bana nasip eyle ya Rabbim diye bizim askerimiz hep dua ederler. Hepimiz dua etmişizdir. Bu duayı hepimiz etmişizdir.
Abdullah Ağar, mesleğinizin büyük bölümü, askerliğinizin, gaziliğinizin, rütbeli askerliğinizin, komutanlığınızın büyük bölümü dağlarda geçti. Evet.
Kuzey Irak'ta geçti, savaştınız, cephelerdeydiniz. Merak ettiğimiz bir şey daha var. Bugünlerde şehitler veriyoruz.
Evet.
En son 5 şehit daha verildi 6. gününde operasyonun. Tabii çatışma devam ediyor bir yandan. Kurşunlar vızır vızır belki başınızın üzerinden geçiyor. Belki bombalar patlıyor. Karşılıklı olarak çatışmanın en sıcak anlarındasınız. Ve bir asker vuruluyor. Yanınızda belki yaralı, belki ölecek. Nasıl yardım ediliyor onların arasında, kim ilgilenebiliyor ve sonra şehitler nasıl geliyor, naklediliyor buraya, onu görüyoruz. Kimse orada kalmıyor. Biz şehit haberlerini aldıktan sonra işte sınırların içerisinde Van Havaalanı'nda cenazeleri görüyoruz.
Evet.
Nasıl getiriliyor o sıcak ortamdan buraya bu kadar çabuk?
Bir çatışma sırasında askerimiz yaralandığı zaman en çabuk vasıtayla bunu biz bir hastaneye yetiştirmeye gayret ederiz. Bu helikopterdir dağda çoğu kere. Helikopteri hemen isteriz yaralımız olduğu zaman helikopter.
İlk önce helikopter gelmeden o an ne hissediyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
İşte onu şimdi tabii bizlerin çatışma sırasında hüzünlenmeye veya ağlamaya lüksü yoktur. Orada o mücadele üretilecektir. Biz şehidimizden ancak 2-3 gün sonra ancak ağlayabiliriz. Ancak onun yasını o gün tutmaya başlayabiliriz. O gün onun duasını okumaya başlayabiliriz. Mücadele devam ettiği anlarda biz askerimize eğer yaralanmışsa kendi üzerimizde mevcut olan ilk yardım malzemeleriyle doğrudan doğruya kendi müdahalemizi yaparız. Yanımızda mutlaka timlerimizde bir sıhhiyeci çavuşumuz veya onbaşımız vardır. Bölüklerimizde mutlaka sıhhiyeci astsubaylarımız vardır. Taburlarımızda sıhhiyeci doktorlarımız vardır. Yani bizzat doktor olan, cerrah olan doktorlarımız var. Hatta bunlar ilk müdahale orada yapılır ve ateş altından süratle çekilir.
İlk müdahale orada yapılıyor.
Ama tabii bununla ilgili de çok acı olayları da yaşamış olduğumuz durumlar vardır. Benim kendimin Kuzey Irak'ta yaralandığı olayda bana teröristleri haber veren askerim Nezir Karcı adında, ruhu şad olsun onun da, bir askerimiz yaralandığı zaman onu yardım etmeye giderken askerimizi ne yazık ki şehit ettiler. Nezir'i şehit ettiler. Bir yaralıya yardım etmeye giderken şehit ettiler. Yani böyle mücadelenin
Yaralı bugün belki hayatta gazi olarak ama o...
onuruna hiçbir zaman uymadılar. Yani hep biz adını hainlikte koyuyoruz, ediyoruz ama gerçekten insana yakışır bir mücadele üretmediler. Biz mücadele ederken karşımıza çıkan teröristlere, teslim olan teröristlere her zaman ekmeğimizi verdik. Suyumuzu verdik. Onlara sigara verdik. Hatta üşümüşlerse parkalarımızı dahi verdik onlara. Sigaramızı paylaştık. Bu bizim yüce bir millet olmamızdan kaynaklanıyor. Bizim düşmanımıza bile adaletle, merhametle davranmamızdan kaynaklanıyor. Ve bu zaten bizim yüce millet olmamız, büyük millet olmamızın sırları da sanırım bu ince detaylarda, küçük ayrıntılarda. Bu bence çok önemlidir diye düşünüyorum.
Ve savaşın da bir kuralı vardır.
Evet.
Uyulması gereken.
Yani Bu bir savaş değil zaten. Bu adı üstünde örtülü bir savaş, adı üstünde kirli bir savaş, adı üstünde asimetrik bir savaş. Şimdi siz orada dağda terörist üzerinden, PKK üzerinden teröristlerle mücadele ediyorsunuz. Ama PKK üzerinden koskoca bir dünyayla mücadele ediyorsunuz siz. Yani onların arkası saklanmış nice iradelerle, güçlerle mücadele ediyorsunuz. O yüzden bu mücadele zaten çok zor. Dünya üzerinde var olan en zor mücadele biçimiyle karşı karşıya şu an Türk Silahlı Kuvvetleri ve bunda insanlık tarihinde hiçbir millete nasip olmamış bir başarıyı ortaya koymuştur.
Evet.
Rakamlarla ortaya koymuştur.
Peki ne kadar güç şartlarda konulduğunu da hem bu örneklerle hem görüntülerle hem sizin anlattıklarınızla gördük.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Abdullah'a.
Bir şey eklemek istiyorum izninizle.
Lütfen.
Tabii biz eğitimi savaşır gibi yaparız. Savaşmayı da sevişir gibi yapmaya gayret ederiz bu kazanmış olduğumuz melekelerle. Ancak sanırım şunu söylemekte çok büyük fayda var. Hangi eğitim yaparsanız yapın, hangi sızma parkurundan geçerseniz geçin, hangi geceleri sızma parkurundan geçerseniz geçin, askeriniz üzerinden ne kadar mermi geçirirseniz geçirin, eğitimlerde hiçbir mermi askeri vurmak üzere atılmaz. Askeri o seslere, o ortama alıştırmak için yapılır. Ama hiçbir insan da başının üzerinden mermi geçtiği zaman nasıl bir refleks vereceğini, nasıl bir reaksiyon vereceğini bilemez. Yani çatışmanın yükünü, yüreğinin gücü taşıyabilecek hiçbir insan onu bilemez. Ama Türk milleti müsterih olmalı ki kendi medeniyetinden, kendi inancından, kendi kültüründen soluklanan muharebe meydanındaki ortaya koymuş olduğu refleksler hiçbir ülkenin insanına, askere nasip olmayan bir üstünlüğü dağlarda sergilemeyi nasip etmiştir demek gerekiyor.
Onu görüyoruz zaten. Görüyoruz zaten. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Ağar katıldığınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.